Bu meslekte yaşamak da ölmek de bir ekip işidir. Yaşamak da ölmek de.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle 22 Ocak Cuma akşamı Kanal D'de.
Son bir öpüp koklayayım şunları.
Son bir öpmek ne demek Rıza? Ne biçim lafı öyle?
Ben sivillerle konuştum, bir yaramazlık yokmuş.
O Timur adesi kesin bir şeyin peşinde.
Sancar Yılmaz. Sabıkası anlatmakla bitmez. Adam resmen vurucu güç.
Bu adamı istiyorum. Bomba imha ile görüştünüz mü?
Ekipler yolda baba. Terörle mücadeleye de haber verildi.
İntikamın yolda güzelim. Abin kendini unutur, seni unutmaz. Sıkın lan! Sıkın!
Giriyorum, gir gir gir!
Durma, at!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal